Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Az önce Miki'yi salmıştım. Miki şu an bana havlıyor. Çok ilginç. Tanıyamadı beni. Şimdi tanıdı. Gel oğlum. Direkt annesinin yanına gelmiş arkadaşlar. Miki. Ne haber oğlum Miki? Direkt annesinin yanına gelmiş. Annesiyle oynuyordu. O anları kameraya alamadım. Annesi şu an havlıyor uzaktan beri bana. O anları kameraya alamadım. Çünkü geç açtım biraz. Miki'nin annesi de beni görünce Miki'ye saldırmaya başladı tekrardan. İlkten oynuyorlardı. Keşke daha önceden açsaydım kamerayı ama. Salar salmaz direkt buraya geldi arkadaşlar. Salar salmaz. Demek ki geçen videoda tanımış. Gel. Geçen videoda tanımış demek ki.
Miki, ne haber oğlum Miki? Evet arkadaşlar. Miki ile gezmeye devam ediyoruz.
Annesiyle kaynaşmışlar bayağı. Salar salmaz annesinin yanına gitti. Şimdi bir kedi gördü. Bakalım kediye tepkisi ne olacak. Şöyle koşalım biraz. Tut oğlum. Bakalım tavuklara tepkisi ne olacak? Miki'nin. Tavuğa saldıracak mı, saldırmayacak mı? Kedi gördü orada. Kediye gidiyor şu an. Şu an kediye gidiyor ama... Gel. Gel oğlum bak. Gel Miki.